Allah'ım sana sığınıyorum. Bu gece neler oluyor?
İyi misin anne? Ben çok korkuyorum. Bir şeyim yok kızım. Allah'ın peygamberi henüz dönmedi. Baba!
Ah sevgili oğlum.
Neler oluyor ey Allah'ın peygamberi?
Size bir zarar gelmedi ya.
Allah'ın yardımıyla hayır, iyiyiz.
Şu halde bu neydi?
Yardım edin. Ey Allah'ın peygamberi, yardım edin. Yardım edin. Lütfen. Yardım edin. Ah, ah, ah. Efendim. Efendim.
Şuraya bakın.
Yardım edin. Yardım. Ah, lütfen.
Su ver.
Lütfen.
Ah, büyük bir felaket.
Sufer ne oldu? Ne oldu?
Ah, ateş, yangın, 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 büyük bir felaket.
Kim yaptı sana bunu? Yangın mı? Ne yangını? Yeni bir felaket mi? Kendini topla biraz Sufer, sonra her şeyi en baştan anlat.
Her şeyimiz, her şeyimizi yakıp kül etti.
Tamam, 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 sakin ol. Her şeyi baştan anlat.
Lütfen yardım edin.
Ne yangını?
Yangın efendim. Ey Allah'ın peygamberi, her şey yandı.
Aman Allah! Şimdi ne yapacağız?
Ah, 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 her şey kül oldu.
<laughs>
Her şey. Ah, büyük bir felaket. Ah, çok büyük bir musibet. Her şey yandı. Ah, ah.
Hadi anlat bize.
Konuş.
Neler oldu?
Neler oldu?
Neler
Bu nasıl bir musibet? Bugün niçin böyle oluyor?
Her şeyi anlat. Hadi anlat. Hadi anlat.
Hadi Neler olduğunu anlat bize.
Neler oldu? Bilmek istiyoruz. Hadi ne olur anlat. Ne olup bittiyse anlat.
Sakin olun.
Anlat.
Sakin olun.
Neler olduğunu anlat.
Sakin olun. Şimdi anlat. Neler oldu böyle Sufer?
Çiftçilerle tarladaydık. Bütün dostlarım gözlerimin önünde yandı ve onlar için hiçbir şey yapamadım. <laughs> Yandılar. <laughs>
Ey Allah'ın Resulü, bir şeyler yapın.
Kimsenin elinden bir şey gelmez.
Keşke kan ağlayan bu yürekleri teselli edecek bir şey olsaydı. Ama yok.
Onları sabırlı olmaya çağırmaktan başka ne söyleyebilirim ki?
Bu büyük musibetle her şeyimizi kaybettik.
Cenab-ı Hakk'ın kerem denizi sınırsızdır. Dua edin de bize sabır kapısını açsın.
Bunca felakete sabretmek mümkün mü?
Biliyorum kanlar içinde yatan kardeşlerimizi görmek çok güçtür, çok güç. Ancak insanların imanı sabırla imtihan edilir. Kim bilir, belki bütün bunlar Allah tarafındandır.
Allah'ın peygamberi. Yani Allah bize kızdı mı demek istiyorsun?
Hayır, hayır, sığınırız ona. Bizim öfkesine dayanacak gücümüz yok. Bu felaketlerde bizim bilmediğimiz bir hikmet olabilir.
Yerin seli, göğün ateşi, tufan ve çapulcular el ele vererek elimizde avucumuzda ne var ne yok aldılar. Hikmet bunun neresinde? Evet,
Sakin olun.
Peki hangi suçtan dolayı cezalandırılıyoruz?
Sabırlı ol Rahime, sabırlı ol. Bela ve felaket her zaman günahtan dolayı gönderilmez. Söylediğim gibi bunda mutlaka bir hikmet vardır. İmtihan edileceğimiz zaman gelmiş olabilir.
İmtihan mı? Ne imtihanı?
İmtihan.
İmtihan mı? İmtihan. Evet, imtihan.
İmtihan.
Ne imtihanı baba?
Evet kızım. Benden önceki peygamberlerin de tabi tutulduğu imtihan kızım.
Bu imtihan karşısında ne yapmak gerek?
Söylediğim gibi sabır.
Sabır mı?
Varımızı yoğumuzu kaybettik, kaybettik.
Biz bir şey kaybetmedik. Var olan her şeyimiz ondandı. Bu sahip olduklarımız da ondan. Bizim sahibimiz yalnızca O'dur.
Yeniden çalışır ve elde ederiz efendim.
Sizlere minnettarım. Yıllardır verdiğiniz sadıkane emek kafidir.
Hayır, biz bundan daha çok çalışırız.
İmkansızı mümkün yaparız.
Biz daha yaşıyoruz.
Allah'ın Resulüne yardım ederiz.
Hepinize, hepinize çok teşekkür ederim. Onun takdirine boyun eğmeliyiz. Eğer bana verdiklerini geri almayı irade ediyorsa, korkum sizlerin de bu beladan güven içinde olmayacağınızdır. Bunlar daha başlangıç. Sonraki felakette sizlerin matemini tutmayacağım ne malum. Böyle bir felakete tahammül etmek benim için çok zor olacak. En iyisi sizler de burayı terk edip kendi memleketlerinize gidin.
Ey Allah'ın peygamberi! Yani biz bu kadar kadir bilmez miyiz?
<laughs> Bu mümkün değil.
Yıllar yılı hepimiz bu evde huzur içinde yaşadık. Bu zor zamanlarda sizi nasıl yalnız bırakalım? Bu nasıl mümkün olabilir? Kazandığımız her şeyi size borçlu değil miyiz? Biz sizin özgürleştirdiğiniz köleler değil miyiz?
Allah'ın yolunu meslek edinin, herkesten çok ona borçlusunuz. Eğer onu unutmaz ve ondan başka ilah edinmezseniz, Eyyub'a olan borcunuzu ödemiş olursunuz.
Allah'ı unutmayalım ama peygamberini yalnız bırakalım, öyle mi diyorsunuz?
Hanımım, siz bir şey söyleyin.
Benden ne bekliyorsunuz?
Allah'ın peygamberini nasıl yalnız bırakabiliriz? Söyleyin nasıl?
Eğer onun takipçileriyseniz buyruğuna itaat etmek zorundasınız. Kesinlikle Allah'ın rızası da bu yöndedir.
Şimdiye kadar Allah'ın peygamberinin huzurunda köle duygusuna kapılmamıştım. Ama bugün köle azat eden bir efendi görüyorum.
Öyle değil, öyle değil aziz kardeşlerim, öyle değil. Dostlarımı tehlikeden uzaklaştırıyorum.
Eğer benden size bir zarar geldiyse ya da bilmeden sizi kırdıysam, büyüklüğünüze sığınarak sizden af diliyorum.
Bizi incitmeyin ey Allah'ın Resulü.
Sabırlı olun, sabırlı olun. Allah sabredenleri sever.
İşte sizin bu büyüklüğünüz sizden ayrılmayı bize zorlaştırıyor.
Ayrılmak mı? Ayrılmak mı? Nereye gideceksiniz ki? Hepimiz bu diyarın insanlarıyız. Yine hep beraber yaşayacağız. Allah sizi korusun. Allah sizi korusun. Allah sizlerle beraber olsun. Allah sizlerle beraber olsun. Hadi gidin artık. Hadi. Gidin. Gidin artık. Nahara, yaralıların yaralarını sarın.
Allah onlara iyilik nasip etsin. Vefalı ve sadık insanlardı.
Allah tarafından gönderilmişlerdi. Onları geri aldı. Şimdi bu emanetleri iade ettikten sonra yükümüz daha da hafifledi. Felaketleri karşısında daha sabırlı ve şükreden olacağız.
Yeldet,
Biz bu eşikten el çekmeyiz.
bu evin kapısı size her zaman açık olacak Yeldet.
Her kul, her kul mabudunun kendisine verdiği nimet karşılığında ona secde eder. Mabut nimetlerini sizden geri aldığı halde niçin ona secde ediyorsunuz?
Yıllarca onun emanetçisi oldum ve nimet sofrasından yararlandım. Bütün bunlara şükretmek ebede kadar benim vazifemdir.
Yani onca ibadetin, yıllar süren zahmetin ve biz insanları hidayete erdirmenin karşılığında Allah size bunu mu reva gördü?
Eğer onun lütfu olmasaydı, ibadet etme zevkinden de mahrum kalacaktım. Mülkün sahibi O'dur. Dilediğine bağışlar ve dilediğinden hepsini geri alır. Dilediğine izzet bahşeder, dilediğine de zillet verir.
O yücelik niçin birden zillete dönüştü peki?
Onun gibi yüce Yaradan'ın huzurunda bizler aciz birer zavallıyız. Ve bendenizin bu zilleti yüce Rabbimin bana verdiği en üst makamdır. Ben de bana verdiği izzet gibi bu zilleti aziz bildiğimi göstermek için Allah'a sonsuz secdeler ettim. Onun yoluna baş koydum. Ona şükrettim.
Yıllar boyunca çalışıp didinip biriktirdiğim malın en sonunda heder olup gitsin.
Ben kalbimi dünya ipine bağlamadım ki onun kopmasıyla birlikte benim kalbim de kırılsın. Anamın bağrından çıplak çıktım ve toprağın bağrına yine geldiğim gibi çıplak döneceğim. Allah verdi ve Allah aldı. Allah'ın ismi mübarek olsun.
Hocam, İbrahim aleyhisselamın sahifelerinden bana ders verdiğiniz için babam kadrinizi bilmem gerektiğini söyledi.
Allah'ın peygamberine teşekkür ederim.
Selam size hocam.
Selam, selam, selam.
Selam. Buyurun.
Girelim. Hocanın dersi bir saat sürecek.
Burada bekleyeceğim.